Şimdi en iyi silah bu muydu, bu muydu? Heh, buydu. Oğlan tarama tüfek gibi açılıyor. Ya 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 ya.
Ya. Ya dur dur. Kadir, Kadir. Duvara çarptı.
Hop. Hadi şimdi gelin la. Götürükler.
Elmanın alayım mı?
O tek at.
Bana hiçbir şey ölüyor.
Ya.
Evet. Ben gidip elma alacağım.
Güzel motor.
Son elmanı alıyorum, hakkını helal et.
Kartopu.
Ya geçemiyorum.
Geçme.
Oğlum polisin önünde motor çaldım. Polis hala beni kovalamıyor.
Kartopu atacağım.
Manyak polis.
Hadi gelin kartopu oynayalım. Hop. Aa, şimdi.
Mesela.
Aa, şimdi kaçmayın lan, gelin buraya. Kaçma. Ha, şimdi siz. Lan oğlum siz lan şimdi. Al lan al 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 pu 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 pu.
Bu iğrenç.
Gidin la başımdan.
Adamları
Allah aşkına. Sen çık la. Sen misin beni vuran? Gel lan buraya sen.
Hayır.
Heh, gidin şimdi.
Bu senin kız halin.
Ne?
Nasıl şarj
Şurada kız. Bir git.
Nasıl şarj ediliyor?
Hangisi?
Yeşili kız senin kız halin.
Bana la. Hadi lan git lan. Ha şimdi mi? Gel.
Şu peşi bir tak bakalım oğlum.
Şarj
Ya şimdi oy tarama var. Rapid.
Kaç para istiyorsun buna?
Rapid. Rapid çok seviyorum. Rapid vur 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 vur.
Aa durun durun.
Vur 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 vur. Vur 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 vur. Allah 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 Allah.
İzlemek zorunda kalacağım.
Allah Allah Allah.
Evet, video çekiyor. Video çekiyor.
Allah
Tüm takipçilerimiz silindi.
Sessiz olun.
Allah Allah Allah.
Sen de konuş.
Video çekiyor.
Bir daha şoför olamayacağım kesin.
Video çekiyor.
Hiç gözükmüyor.
Durdurayım mı kaydı?
Arkadaşlar her hafta cumartesi günü böyle video atacağız. Bin görüntüleme almazsa evet.
Ben görüntülenmeyeyim. Ben izlemeyeceğim. Ben dislike atacağım hepsine.
Dislike.
Yaşlar araba modifiye edeceğim.
Don't like.
İşte.
Oh. Süs dis.
Ne?
Kim Brawl Stars oynuyor?
Kim karşı?
Ya sen git Minecraft oyna.
Dü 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 dü. Evet, en iyisi hayvan kadar olan.
Gelin Brawl Stars açtı.
Heh. Mo renk.
Sen niye ayarlıyorsun arabanın rengini?
Motor. Güncelle güncelle güncelle.
Ne yapıyorsun? Ya fakir olacağım bırak.
La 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 la.
Ya fakir olacağım ben onu.
Tamam tamam. Bunu nasıl benzin ediyoruz?
Bu nasıl bu, bu benzin yapacağız? Bekle, benzin yapacağım.
Bu elektrikli araba.
Tam benzin yapacağım. Hop.
Dikkat et, yılan elini ısıracak.
Hop.
Resim Eymen çok güzel çizmişsin.
Yapma la. Tamamdır. Şimdi tarıma tüfeğimizi açabiliriz.
Başka ne çizmişsin gece bakayım ha?
Prime prime prime. Lan ne ara şarj bitiyor. Ben buna bu kadar para verdim. Aa, sömürdüm <laughs> parayı. Sen beni açıyorsun Allah. Ay
Benim, benim ablam da böyle şeyler çiziyordu.
Ben şimdi.
Oy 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 oy.
O Ben
Direğin Yeniden benzin doldurmaya gideceğim.
Ya benzin yok, bu elektrikli araba.
E vallahi gaz verdim doldu. Bu doluyor gaz verince. Akıllı araba.
Hayır, bu onun kaç kilometre gidişi. Yani kaç ki yani şu anda
Bir sonraki hafta Ahmet Talha'ya oynatırım. Ya konuşsana ya. Adamlar bomboş izlesin misin?
Tamam. Bir dahaki hafta oynatırsan konuşurum. <laughs>
Bu oyunun adı ne?
Party Craft diye biliyorum. Evet, şimdi de biraz bu arabayı da bu arabaya o kadar para verdik ama artık atlamak zorundayız.
Her şeyi çarpmak zorunda mısın?
Arabayı da kıralım dökelim güzel. Vallahi arabaya bineni öldürsün. Şimdi Lamborghini gidip alacağız. Beleş.
Yalnız ayakkabıların Converse hem de mosmor yakıyor.
<laughs>
Lan nerede Lamborghini?
Ben Ferrari gel lan buraya.
Oo, Ferrari! Vur!
Koş.
Lan Ferrari al.
Koş.
Bak gitme gitme.
Dönüyor buradan koş.
Ya gitti Ferrari.
Gitmedi ben onu şimdi. Lan.
Ya. Hayır ya gitti Ferrari ya.
Gitti Ferrari, güzel Ferrari. Şimdi ben, ben şimdi o Ferrari.
Of ya.
Lan ateş ediyor adam. Aa Ferrari.
Senin yüzünden gitti Ferrari.
Hayır şimdi benim dibime girmek zorunda o Ferrari.
Recep İvedik'in arabası.
Aa Recep İvedik arabası. Uçan uçan şeyi alıp onun nerede olduğuna bakacağım.
Uçan araba.
Lamborghini neredesin bakalım?
Ferrari.
Lamborghini.
Lam neredesin <laughs> Ben ne bileyim.
Geri geri niye gidiyorsun?
Uy. Lamborghini.
Aa, sarı sarı.
Aa sarı Lamborghini.
Sarı Lambo.
Lamborghini.
Sarı Lambo gel lan.
Bas bas bas.
Basıyorum beleş ev görüyor. Hayır gidemezsin oradan. Gel lan gel, hayır hayır hayır.
Bu nasıl bir araba ya?
Heh tamam. Tamam in in.
Hayır.
Vur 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 vur. Hayır gidiyor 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 gidiyor.
Allah Allah gidemezsin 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 gidemezsin. Allah yanlış.
Ulan kızı öldürdüm.
<laughs>
Hain Kostok. Ya arabayı kim sürüyorsa full canı var.
Harbi full can.
Abi iki saattir nükleer bomba atıyorum abi.
Adam arabadan düşme düşmedi lan.
Motosiklete bin. Ya gidiyor Lamborghini.
Lan yine kıza vurdun gerizekalı.
<laughs> Of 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 tamam.
Gidiyor senin yüzünden Lamborghini.
Şimdi ben on... E bu aynı araba.
Uy.
Lambo Lambo. Ay Lambo değilmiş.
Gel lan buraya. Ay ay dur çıkalım.
Oha süperiz ya, niye çıktın arabadan, güzelim araba var.
Yani Lamborghini'den neden?
Lambo, o Lambo lan yok mu, Lambo değil. Ben burada. Ay! Gel lan buraya.
Vur vur.
Vurdum vuruyorum.
Vur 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 vur.
Ya bak ya.
Ya niye kaçıyorsun ya? Kaçma lan.
Ahmet arkadan sana Ferrari çarpar ve ölürsün.
<laughs>
Ve gelen pişmanlık.
Ben bunların hepsinin içinden geçerim he.
Ya tıkladım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber,
Aa bu ne bu ne bu?
Senin yüzünden gitti Lamborghini ya.
Allah Ekber, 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 Allah Ekber.
Aa, aa turuncu Ferrari. Aa mavi mavi. Aa bu boktan bir araba. Ya mavi Ferrari gidiyor.
Ya ben şimdi çok hızlı koş.
O Fersi.